Hepinize merhaba, ben Arden. Bugün yepyeni bir FIFA 21 kariyer videosu ile karşınızdayım. Tam olarak 5. bölümdeyiz. Bu videolarımı Twitch kanalımda canlı olarak çekiyorum. Her bölümün yayınlandığı akşam canlı yayınımız oluyor Twitch'te. Linkini açıklamaya bırakıyorum. Oraya da gelirseniz sevinirim. 100 üye olduğumuz zaman Twitch'te FIFA 21 çekilişimiz olacak. Onu da hatırlatmış olalım ve videomuza başlayalım. Bu bölümde oynayacağımız maçları görüyorsunuz. Konyaspor, Fenerbahçe, Rize ve daha neler neler var acaba? Şöyle bakalım. İnanılmaz bir bölüm olacak. Sizden like ve yorumlarınızı bekliyorum. Arkadaşlarınıza bu seriyi önermeyi unutmayın. Önceki bölüm biliyorsunuz federasyondan telefon gelmişti. Maç tekrarlanmıştı. Büyük bir hata yapılmıştı bize karşı. İnşallah tekrarlanmaz o hatamız. Biglia 76'ya düştü bir ara. Şimdi 77'ye çıktı. Ne alaka abi? Rooney bu arada 76 idi. 75'e düşmüş. Neyse baba. Neyse devam ediyoruz. Katalog yokmuş. Onu da Twitch'teyiz şu an, canlı yayındayız. Beraber baktık, katalog yokmuş arkadaşlar. Onun da bilgisini vereyim. Önceki bölüm size sormuştum. Ben de araştırdım birazcık, yokmuş yani. Hani eskiden şöyle sağ üstte çıkıyordu ya, basıyordun oradan geleceğin oyuncusunu falan alıyordun, yokmuş. Bu arada biz ne ara 3. olduk lan? Maç fazlasıyla 3.yüz. Konyaspor maçı öncesi kadromuz ekranlarda. Güven Yalçın'ı ikinci yarıdan sokmayı düşünüyorum. Mevlüt Erdinç'le başlayacağız deplasmanda. Zaten deplasman maçlarını iyi oynadığımızı biliyoruz. Haydi bakalım Konya'ya karşı başarılar Karagümrük. Takımımız sahada, Gobelimizin ihtişamını gördünüz orada. Haydi bakalım oğlum. Haydi Karagümrük. Çakal gel lan buraya, çakal gel buraya, yürüyün şimdi. Şimdi Badu Ndiaye kaçın diyor arkadaşlarına. Badu Ndiaye, Mevlüt Erdinç aradan kaçtı. Mevo ne yapacak? Mevo yavaş, Ndiaye'ye kaçın dedi. Mevo şöyle bıraktı. Rooney, çok güzel paslaşmalar bunlar. Sol ayak Salibur, Allah kahretsin. Wayne Rooney şimdi Badu Ndiaye'ye bırak. Badu Ndiaye vuramadı. Büyük harcadık pozisyonu. Büyük harcadık yani, orada Salibur'un tamamlaması lazımdı aslında. Altınay çok güzel girdin. Altınay verdin pasını. Salibur. Şimdi Wayne Rooney bıraktı. Aman ne güzel Gobels, yaz bunu. Gobels ve gol!
Fatih'in mirası büyük. Bir gün değil bir ömürlük.
Gobels! Gobels kameraya gitti. Gobels inanılmazsın. Adamsın adam. Adamsın. Sen var ya adamsın. İşte böyle. Oh be. Karagümrük. Şampiyon Karagümrük diyoruz. Bakın burada inanılmaz güzel paslar. Zaten güzel paslaşmalarla, güzel oyunla başladık. Golü de bulduk. Arkadaşlar maçın sesi gelmemiş ilginç bir şekilde. Yani gerçekten burada 300 kişi yayın yapıyoruz. Aptal aptal hatalar oluyor, kusura bakmayın. Bir daha olmayacak böyle bir hata. İlk gole kadar maçın sesi gelmemiş. Kusura bakmayın, videoya söylüyorum bunu YouTube. Tekrardan kusura bakmayın. 100 kere kusura bakma. Hadi yürü. Yürü baba, yürü. Yürü, verdim pasını Wayne Rooney. Şimdi Wayne Rooney gidiyor. Wayne Rooney süratli. Wayne Rooney formasından çektiler. Wayne Rooney tekrardan Wayne Rooney'nin önüne doğru. Wayne Rooney. Wayne Rooney rakibinden sıyrıl. Güzel ince klas bir hareket yaptın. Badu Ndiaye kaçıyordu. Mevlüt Erdinç de geldi oraya, olmadı. Olmadı, istediğimiz gibi yapamadık. Sağ bekimiz iyi çıktı. Şimdi Salibur. Wayne Rooney döndü. Wayne Rooney pasını aktardı. Badu Ndiaye'nin önüne. Badu Ndiaye!
İşte böyle. 2 oldu. 2 oldu. Badou Ndiaye gollerine devam ediyor. Her video gol atıyor bu adam. Bu adam bir harika. Bu adam bir harika oğlum. Adamın kralısın sen. Sen adamsın. Sen adamsın Badou Ndiaye. İşte böyle. Çikaleşi geldi. Çikaleşi'nin önünde dur. Kapat orayı. Aferin, helal. Helal baba. Neyse ben artık maça odaklanıyorum tam olarak. Gol yiyeceğiz çünkü. Şimdi bile yiyebiliriz. Şimdi gol yeme ihtimalimiz çok yüksek.
Karagümrük yanıyor, polis beni arıyor. Karagümrük yanıyor, herkes.
Yok, hissettim. Ben hissettim, bu oyunun puştuğunu hissediyorum artık. Gerçekten anlıyorum yani. Gerçekten kariyer modunun puştuğunu artık anlıyorum yani. Dedim ki gol yiyeceğiz bak, belliydi. Hatayı direkt yaptı bak. Sağ bekimize de kızamıyorum. Çünkü yani adam normalde iyi oynuyor ama bir anlık böyle bir hata yaptı. Çok ilginç ya. 2-1 oldu maç. Hem de 45'te attı Konyaspor. Yani kötü oldu, tam yarı bitmeden önce gol bulmaları hiç iyi olmadı. Bizim bu kadar iyi. Hocam faul ya. Bu kadar iyi oynadığımız maçta bu dakikada gol yememiz çok kötü oldu. Lan nereye oynadın? Badou Ndiaye uzaklardan yapıştır koçum. Aa, adam öldü lan. İlk yarının sonuna geldik. Geriye doğru çıkardık. Şimdi Biglia içeri doğru baktı. Biglia. Biglia driblingi kesmedi. Biglia Rooney'nin önüne doğru. Biglia. Oo hocam. Faul var ya Biglia'ya. Şimdi Biglia tekrardan. Biglia şöyle baktı. Wayne Rooney'e doğru oynadı. Wayne Rooney sağdan kaçan Salibur var. Salibur. Tekrardan Biglia'nın önüne oynar mısın? Salibur şöyle çektin. Abi adamlar inanılmaz kapalı oynuyor. 2-1 geride olmalarına rağmen çok kapalılar, çok baskılılar. Haydi bakalım Dalkovek. Badou Ndiaye tek top Mevlüt Erdinç. Mevlüt Rooney'i oynayabilir de olmadı. Olmadı. Mevlüt'ü bir çıkaralım abi. Orada daha hızlı bir oyuncuya ihtiyacım var benim şu an. Hemen şöyle Güven Yalçın'ı alalım. Fındıklı helal olsun. Yürüyün Biglia. Biglia yürüyün. Biglia koşuyorsun. Biglia gittin. Biglia kime vereceğim? Biglia artık oyna lan. Yeter be. Yeter lan. Hocam yeter. Biglia ile 100 tane top kaybettik ya. Söveceğim şimdi Biglia'ya. Şey yapamıyoruz onunla. Abi bomboş ya. Aa! Kaç tane top kaybettik Biglia ile, yeter ya. Ya bir tane yani var ya. Allah yeneceğim lan sizi, böyle bir şey yok. Öne geçtiğimiz maçları artık kaybetme oyunu, puan bırakma oyunu yeter lan. Böyle bir huyu edinmeyeceğiz biz. Güven Yalçın yeni girdi oyuna. Yeni girdi, kaç dakika önce koyduk. Haydi ya. Haydi baba, böyle olmaz. Allah kahretsin. Bir anda Barcelona falan kesildi bunun. Bak bak Biglia'nın yaptığı hatalara bak. Aman baba. Aman baba, son anda girdim be. Son anda girdim. Şu Biglia'yı çıkarsak yerine kimi koyacağız ya? Çıkaralım da kimi koyalım baba? Çok kötü oynuyor kaç dakikadır. İnanılmaz kapanmışlar. İnanılmaz kapanmışlar. Gobels'in önünde hocam. Ya bitir maçı. Allah kahretsin ya. Allah kahretsin böyle maçı. Puh senin ben oynayacağınız topa ben sizin. Yapamıyoruz abi ya, yapamıyoruz. Her zaman o Biglia defansif orta saha konumuz bizim sıkıntılı ya. Defansif orta sahamız yok. Transfer döneminde de değiliz. Allah kahretsin böyle işi.
Ya defansif orta sahamız yok bizim adam akıllı ya. Bu takımın defansif orta sahası yok. Şimdi önümüzde Fenerbahçe maçı var. Dördüncüyüz. Almamız lazım artık bu maçı, kesin almamız lazım. Fener kaçıncı abi ligde? Fener 14. ya. Hadi baba. Hadi baba, Trabzon önceki bölümde puan kaybetmiştik çok kötü bir şekilde. Yine Konyaspor maçı gibi. Bu sefer böyle olsun istemiyoruz. Öne geçtiğimiz an farklı bir şeyler yapacağım. Herkesi defansa sokacağım. Tamam. Evet, Fenerbahçe'ye bu arada çubuklusunu verelim. Bu maçta giyebilir çubuklusunu. Akşam maçı, oh be, sonunda geçelim maça. Badou Ndiaye ekranlarda, 8 golü var, Süper Lig gol kralı. Süper Lig'in gol kralı bu adam. Bu adam Süper Lig'in gol kralı, helal olsun. Adamsın Badou Ndiaye. Şöyle devam ediyoruz. Yağmurlu bir hava var. Karagümrük'te Vefa Stadyumunda yenilenmiş. Aslında işte biriniz yazmış Karagümrük'ün stadyumunun ismi Vefa Stadyumu diye. Onu ilk bölümde açıklamıştım. Stadın ismini biz hani stadı yeniledik ve stadın ismini böyle yaptık. Şimdi Badou Ndiaye topu kaybetme. Samatta ne yapıyorsun lan? Hayırdır lan? Aldık o da orada topu. Aferin aferin, yürü.
Karagümrük yanıyor, polis beni arıyor.
Abi gerçekten niye boş bırakıyorsunuz orayı? Yapmayın ya. Şaka mı bu abi?
Karagümrük yanıyor.
Pelkas kaptan olmuş Fener'de bu arada. Abi şaka mı bu? Ya ben ne yapayım burada Allah aşkına? Ben daha ne yapayım? Adamın önündeyim. Yani hadi orta açtırma diyebilirsiniz de orada açıyor artık ortayı. Oo. Perotti geliyor sol kanattan. Perotti içeri doğru baktı. Perotti çekti. Geriye oynadı. Şimdi Novak. Filip Novak. Aferin Altınay. Orada hatanı telafi et. Yürüyün. Yürüyün, hızlı hata çıkalım. Wayne Rooney. Wayne Rooney. Şöyle Mevlüt Erdinç. Mevlüt'le mi başladık lan biz yine? Yine mal gibi Mevlüt'le başladık. Ona bakmadık. Pelkas. Bu nasıl bir hoca? İlk 11'ine bakmıyor maça çıkmadan önce. Ozan Tufan. Darmaduman edecekler galiba bunlar bize. Bunlar bizi darmaduman. Hocam. Hocam ya. Bırak hocam. Mevlüt Erdinç Badou Ndiaye oynadı. Badou Ndiaye içeri doğru girdi. Badou Ndiaye. Yaz lan bunu Badou Ndiaye. Belki oradan yazarsın dedim, olmadı. Altay. Belki içeri pas verebilirdik ama. Abi korktum işte ya. Korkuyorum şu an pas vermeye ben. Aman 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 aman, içeriği tut, içeriği tut, içeriği tut. Claudio Bravo. Aa!
Karagümrük yanıyor, polis beni arıyor.
Ya böyle bir şey yok ya. Dirar gol attı bize ya. Ya şuna bak ya. Dirar oynuyor, bize gol atıyor.
Karagümrük yanıyor.
Ya şunu al uzaklaştır baba, ne yapıyorsunuz ya? Oho. Bırak baba ya. Biz tükürdük ekrana da, Allah kahretsin ya. Enzo Roco, Zukanovic yapma. Dönen top Nebil Dirar, helal olsun. Aman abi Ozan Tufan al şunu, yeter lan. Yeter lan, düzgün oynayın artık, yürüyün. Yürüyün abi. Haydi. Haydi Mevlüt Erdinç oynadın. Mevlüt Erdinç aradan kaçıyorsun. Mevlüt Erdinç'in önüne doğru. Mevlüt Erdinç koş lan. Koş lan Mevlüt Erdinç. İçeri doğru girdin. Mevlüt Erdinç. Mevlüt Erdinç vurdun ve attın Mevlüt Erdinç. İşte böyle. Mevlüt Erdinç golünü attı. Durum 2-1'e geldi. Karagümrük geri dönüşün ateşini mi yakacak acaba? Ateşini mi yakacak geri dönüşün? İşte böyle. İşte böyle, çok iyi ya. Oh be.
Mevlüt Erdinç. Adamsın. Sol ayağıyla yazdı oradan. Gidemez dedim belki ama gitti. Helal olsun. Badu Ndiaye. Gobels. Şöyle havalandırmadın. Tamam, çok güzel, bu da güzel. Badu Ndiaye yürü. Badu Ndiaye hızınla gidiyorsun. Badu Ndiaye adamsın. Badu Ndiaye ya öbür tarafa doğru vursana be. Bomboş Altay'ın öbür tarafı ya. Arden Hoca tabi sinirlendi. Yani şu an her şey Fener'in aleyhine işliyor. Bir tane gol atsak çok güzel olacak. Korner ve gol!
Fatih'in mirası büyük.
Enzo Roco!
Bir gün değil bir ömürlük.
Enzo Roco attı golünü, inanılmaz. 2-2 oldu durum. 2-2 oldu Fener'e karşı durum 2-2. İnanılmaz bir gol. Enzo Roco! Enzo Roco. İşte böyle. İşte böyle baba. İşte böyle. Oh be. Oh be abicim ya. Şu kornerlerden gollerimiz çok güzel oluyor. Rooney kesiyor, Enzo Roco vuruyor. Durum 2-2'ye geldi. Biglia, Mert Hakan geliyor. Biglia helal olsun. Biglia devam et. Luis Gustavo'ya gerekirse faul yaparız dedik. Aman abi Ozan Tufan geldi. Ozan Tufan bomboş. Enzo Roco helal olsun. Helal olsun koçum. Şimdi yürüyün. Şimdi Biglia gidiyor. Biglia topla hareketli. Soldan Gobels kaçıyordu. Gobels'in önüne doğru 3 gelir mi? Gobels içeri doğru girecek. Gobels çekti topu. Gobels baktı arkadaşlarına. Gobels pas atacak arkadaşını aradı. Wayne Rooney mi aradan kaçıyor? Wayne Rooney oyna abi. Sakin lan, nereye oynuyorsun ya? Of. Düzgün savunalım. Orta geldi. İndirirse tehlikeli, indirdi. Son anda. Son anda orada gördünüz değil mi? Çok tepki veremedik ama son anda çıkardı. Helal olsun. Şimdi Wayne Rooney içeri doğru gireceğiz. Wayne Rooney şöyle oynadı. Badu Ndiaye soldan kaçan var mı? Badu Ndiaye veremedi pasını. Veremedi abi. Böyle top kayıpları olursa gol yeriz. Aman abi. Şöyle uzaklaştır koçum. Şimdi Gobez yürü. Gobez ver pasını. Yürü Rooney. Ya hocam tam atar çıkıyoruz be. 23-2-23. Yapma ya. Oo. Bu maçı alabilirdik. Çok aptal goller yedik. Sinir bozucu olan tarafı bu işte işin. Aha, Vonlo Koulibaly iyi bir gelişim gösteriyor diyor. 70 rating sol bek. Sol bekte o oynasın lan o zaman bu maç. Balkovec yerine tamam. Vonlo Koulibaly oynasın. Nerede o Vonlo Koulibaly? Eksi 3 gösteriyorsun ama. O zaman seni nasıl oynatayım Vonlo Koulibaly? Neyse bir gir bakalım hadi. Bir gir bakalım. Korkuyorum ama bir gir bakalım yani. Rize Spor'la maçımız var. 6.lığa kadar geriledik. O maç almamız lazımdı. 7. olmuşuz. Üf, Rize hemen arkamızda. Allah kahretsin böyle iş. Yani biz var ya iyi oynadığımız maçları vermekte bizim üstümüze başka takım yok. Bizim üstümüze başka takım yok. Ben artık bu arada Güven Yalçın'la başlayacağım. Yeter lan. Güven Yalçın'ı koyuyoruz. Ben arkasındayım Güven Yalçın'ın. Sağ ayağıyla düzgün goller atmak istiyoruz Güven'in. Görüyorsunuz Mikalak falan, Remi falan var karşıda. Sıkıntı bir takım. Bakalım başımıza Rize'de neler gelecek. Haydi bakalım oğlum. Süper Lig'in bilmem kaçıncı haftası. Karagümrük artık galibiyet yüzü görmek istiyor. Adam akıllı şöyle bir 3 puan istiyor iyi oynadığı maçta ya. İyi oynayalım, puanı alalım. Karşıda Remi var, o da çok iyi bir oyuncu. Ama ligin gol kralı olan Badu Ndiaye bizde.
Vonno Koulibaly ilk maçı. Vonno Koulibaly ne yapıyorsun? Geriye doğru koşun. Bulut'u bırakma. Badou Ndiaye geldi orada kademede. Vonno Koulibaly o nasıl bir top kaybı ya? O nasıl bir alamamaktır topu? Girin abi şuna, helal olsun Gobels. Meynak içeri doğru geldi. Helal olsun Zukanovic. Şimdi Badou Ndiaye. Badou Ndiaye şöyle oynadı. Adamsın. Yürü Salibur. Salibur çek son anda. Helal yürü. Devam et. Güven Yalçınlardan kaçıyor. Güven Yalçın'ın önüne doğru şimdi. Aa, çok kötü pas attık. Gobels, Wayne Rooney. Tekrardan Gobels. Şöyle oyna Gobels. Tekrardan. Hocam offside diyor. Aa, offside. Offside hocam. Hocam offside. Muhteşem verkaçla geldik ama. Offside. Michalak içeri doğru girdi. Baktı arkadaşlarına. Ortayı açtı. Allah kahretsin ya. Of. Of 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 of. Sol bekimiz bu arada, keşke oynatmasaydık onu. Balkovec daha iyiydi sanki. Golü yedik abi Remi'den. Yine oynadığımız maçta golü biz yiyoruz. Yine oynadığımız maçta golü biz yedik. Dikkat ediyorsunuz değil mi? Hadi abi, çok iyi kapanıyorlar şu an, çok iyi kapanıyorlar. Gobels'in önüne, helal Gobels yürü. Gobels gittin. Gobels yaz bunu, Allah kahretsin Gobels ya. Gökhan Akkan kurtardı. Gökhan çok iyi kurtardı. Şimdi korner. Şuraya doğru kestim. Wayne Rooney, Enzo Roco var orada. Kaleci bu sefer yumrukladı. Dönen top Biglia. Haydi bir gol atalım ilk yarıda. Haydi bir gol. Koulibaly orta alanda. Enzo Roco sağ tarafa doğru çıkardı Salibur. Tek top Gobels. Salibur nereye attın lan tek topu? Kör müsün koçum? Faul, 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 faul. Faul lan faul, faul. Badou Ndiaye orada olmasa hakkımızı yiyorlardı yani. Faul vardı abi orada. Şimdi tek topla çıkmaya çalıştık. Yeter lan, ye ona. Orada faulü yap yeter. Ve Lorik Remy içeri doğru girdi. Oha. Oha.
Polis beni arıyor, Karagümrük yanıyor. Karagümrük yanıyor, polis
Takımı ultra ofansife aldık. Ve bir tane daha gol yedik. <laughs> Çok güzel ya. Çok güzel. İyi koyuyorlar şu an. İyi koyuyorlar. Aha. At lan bunu. Bunu at işte böyle. İşte böyle oğlum. 3-1. 3-1'e getirdik durumu Gobels. Haydi bakalım, maç daha bitmedi. Maç daha bitmedi. Oh be. Oh be oğlum be. Bakın burada topu kaptık. Ve Gobels golünü attı sol ayak, helal olsun. Şimdi tek top. Bigli'ye döndü. Wayne Rooney'nin önüne doğru Wayne Rooney geldi. Wayne Rooney. Wayne Rooney. Wayne Rooney attı, 2 oldu. Wayne Rooney topu al gelin diyor. Yürüyün diyor. Yürüyün diyor koçum. Yürüyün diyor Wayne Rooney. İşte böyle. İşte böyle adamsın be. Adamsın be. Bakın burada Biglia asisti yaptı. Wayne Rooney gitti. İnanılmaz yalnız, güzel bitirdi. İşte tecrübe. Ben Wayne Rooney'i bu yüzden oynatıyorum. Adam tecrübe baba. Adam tecrübe. Helal olsun. Şu an çok kritik işte. Birazcık defansa çekilmenin zamanı geldi. Kontra atakla durumu eşitleyebiliriz. Soldan Gobels kaçıyor. Gobels yürüyor. Hocam offside yok. Gobels içeri doğru baktı. Gobels şöyle çekti. Gobels geriye doğru oyna. Sakin ya. Of, yardıma gelen yok.
Remi çıkıyor bu arada. Remi çıktı. Allah'tan çıktı o bize çok fena. 3 tane o attı değil mi Remi? Allah'ım ya. Al işte. Al işte bittik. Al işte bittik, bomboş. Al işte içeriği tutun. Al işte baba. Al işte kale kale lütfen ya. Ya of. Aa! Yeter ya. Abi biraz atak yapalım diyorum ya. Ne yapayım ben ya? Gobez niye yine forvette? Gobez niye onu sola almıştık bizden? Niye yine forvettesin? Abi ne güzel şeydi. 4-2 3-2'ye getirdik. Bilmem ne yaptık. Orada işte karar kritikti. Defansa çekilseydik belki gol yemeyecektik ama daha fazla gol atmamız lazım. 3-2'den sonra defansa çekilmek istemedim açıkçası. Yapacak bir şey yok. Ya hep ya hiç yani bundan sonra. Rocco sağa bıraktı. Şimdi Altınay. Altınay Rooney oynadı. Rooney. Şöyle aradan çok güzel paslaşmalar. Güven Yalçın Badu Ndiaye aradan kaçtı. Badu Ndiaye bırak Gobez'in önüne. Gobez sert şut. Gökhan Akkan çok güzel kurtarıyor. Yürü yürü, güzel aldınız. Yürü hadi. Kaçan var mı? Biri kaçsın artık. Gobez kaçıyor. Onun önüne doğru oynadık. Gobez yorulmuş biraz. Gobez tuttu topu, dakika 83. İçeride Güven Yalçın var. Güven Yalçın Badu Ndiaye aradan kaçıyordu. Badu Ndiaye aldı. Badu Ndiaye. Haydi oğlum, dakika 84 be. Ya bu kadar gol atıyoruz. Çok gol yedik. Çok gol yedik ya. Çok gol yedik. Burada mağlubiyet var ya, mağlubiyeti hiç hak etmiyoruz be. Bu oyuna. Bakın burada Badu Ndiaye aradan geldi. Çok şık, çok güzel ya, çok güzel. Ama olmuyor işte, kazanamayacağız. Dur bakalım, daha maç bitmedi. Veriyoruz maçı, maçı verdik, bitti maç, gitti. Belki dedim berabere kalırız ama o bile olmayacak. Ah, çok kötüyüz ya. Çok aslında kötü değiliz işte, çok gol yiyoruz. Tek sıkıntımız o. Yani hücum anlamında ben iyi olduğumuzu düşünüyorum ama çok gol yedik. Çok gol yedik. Altyapı hocasından aylık oyuncu izleme raporu gelmiş, hemen inceliyoruz. Yok bundan bir şey olmaz. Bu belki bir şey olabilir ama 55, 75, 71 diyor, bundan da olmaz. Ganis'ten de olmaz. 81 diyor. Çelik Önder. 15 yaşında 425 bin Çelik Önder. Bütçeyi ayarları otomatik olarak transfer et. Oha! Halil Çelik 355, 350 bin. Sen ne yaptın? Dur bakayım. Taner Dursun, onda bir şey yok. Tamam abi, o iki tanesi güzel gözüküyor. Dur bir bakalım onlara. Bir bakalım onlara. Onlar iyi gözüküyor. Reytingler kaç? 71. Sen ne diyorsun? Nerede o? Ha, 71 potansiyeli var. Ben de bir an yükseldim 71 rating. Bu kaleci. Halil Çelik kaleci. 17 yaşında. Bu iyi gözüküyor abi. Bunu ana takıma transfer edebiliriz ama nasıl oynayacak? Bunu ne yapalım? Yorumlarda yazın. Bir de Çelik Önder var. Çelik Önder de 74 ile 94 arası potansiyeli var. 54 rating. Sol kanat oynuyor. Hızı 73. Denge hızlanma 81. Fena değil. Ne yapalım, bunları çıkaralım mı? Yorumlarda bekliyorum. Altyapıdan yeni yıldızları ne yapacağımızı yazın. Şimdi bölümün son maçını oynayacağız. Göztepe'ye karşı. Bakalım başımıza neler gelecek. Haydi bakalım maçımıza geçeceğiz. Güven Yalçın'la başlıyoruz. Koulibaly oynamayacak abi. Yok yani Balkovec daha iyiydi. Koulibaly orada istediğimi yapamadı. Bu maçı artık kesin kazanmamız gerekiyor. Şu formalar karışabilir abicim. Hemen formaları düzenleyelim. Dediğim gibi bu maçı %100 kazanmamız lazım ya. %100. Haydi Karagümrük, moralimiz çok bozuk. Ağlayacağım yani. Wayne Rooney ekranlarda. Göztepe taraftarı da arkasında. İç sahadayız bu arada. İç saha lanetimizi kırmak istiyoruz bu maçta. Haydi. Orta alanda Badu Ndiaye. Güzel paslaşmalar. Balkovec içeri doğru girdi. Balkovec verdi pasını. Çok güzel. Güven Yalçın. Wayne Rooney. Wayne Rooney geriye doğru çek. Oyna. Biglia. Biglia Badu Ndiaye'yi gördü. Badu Ndiaye döndü. Badu Ndiaye. Badu Ndiaye çekti. Badu Ndiaye vurdurmadılar be. Güzeldi ama olmadı. Akbunar. Halil Akbunar. Aman baba. Aman baba. Gassama geldi. Gassama içeri doğru girdi. Gassama neler oluyor? Neler oluyor hayatta? Bir de şu rüya gerçek olsa olsa. Oha, bir anlık hatam. Bak bir anlık defans hatam. 90'a yazdı Mossoro. Mossoro 90'a yazdı. Dedi ki kolum girsin size dedi. Kolum girsin dedi. O ne yaptı lan öyle? Direkt 90 bak. Direkt ama. Hayırdır lan dedi. Oha yani. Yuh. Helal olsun. Buna bir şey diyemiyorum. Hata yaptım çünkü ama direkt öyle atması beni şaşırttı yani. Salibur'la bu arada içeri doğru gireceğiz. Salibur. Salibur ne yapacak? Rakibi karşısında. Evet, direkt girdi koydu. Helal. Atma kendine, atma. Yürüyün şimdi. Altına yapmayın, böyle paslar olmaz. Soner. Soner geldi. Aman, aman abi, aman abi, bomboş. Mossoro bu sefer atamadı. Asıl bunu atacaktın lan. Rooney aradan Güven Yalçın kaçıyor. Helal olsun. Haydi Güven Yalçın. Gobels niye kaçmadın orada? Kaçmanı devam etti. Rooney'nin önüne doğru şimdi. Rooney'nin önüne atamadık. Solda Gobels var. Gobels geldi. Gobels çekti Rooney'e doğru. Badu Ndiaye de olur ah be. Mermi gibi vuruyor Ndiaye. Ama sonuç gelmedi. Korneri kullanacak Wayne Rooney hızlı kullandı. Enzo Rocco içeride vurur mu? Olmadı. Bu sefer olmadı. Ya yapma. Akın akın geliyoruz, olmuyor. Şimdi Biglia. Biglia içeri doğru girdi. Biglia vur oğlum. Ah! Yapma. Gobels ilerliyor. Yanında arkadaşı yok. Atak oynuyoruz. Yanında arkadaşı yok Gobels'in. Geriye doğru çıkardı. Soldan Badu Ndiaye geldi. Badu Ndiaye tekrardan oyna Biglia'ya hocam. Hocam bu faul değil de ne? Balkovec. Badu Ndiaye aradan kaçıyor derken Güven Yalçın. Aa! Offside da değildi pozisyon. Yapma be. Yapma be, atabilirdi bunu. Bunu atabilirdi. Şimdi Badu Ndiaye. Badu Ndiaye aradan oynamak istedi. Herkesin formu düşük. Bak Badu'nun bile attığı pası görüyor musun? Aha Gobels yürü. Gobels şöyle Badu Ndiaye'yi oynadın. Badu Ndiaye şimdi Güven Yalçın'ın önüne doğru. Güven Yalçın yeter, işte bu be. İşte bu be. Güven Yalçın be. 1-1 be. Dakika 79 be. Olay bu be. Olay bu be. Koyar böyle. Sonunda baba Güven Yalçın. Dakika 79'da attı golü. Helal olsun. Bu sefer önceki maçta yaptığımız hatayı yapmayacağız. Dengeliye alıyoruz oyun şeyimizi. 90+1 hocam. Hocam yürüyün. Şöyle bir pas atmak istedik. Yanlış da vurduk ama pas oldu mu o? Gobels ve maç bitti. 1-1 kalıyoruz. Göztepe'nin golü çok ekstra değil miydi arkadaşlar? İki tane atak yaptılar zaten ya. Abi ben buna tilt oluyorum. Ya şu gole bir bakın. Beraber bir Allah aşkına bakalım. Yani haklıyım ya. İnsan sinirlenmekte haklı yani. Şuna bak ya. Bir küçük bir hata bak. Maçın daha başı. Alamadık abi, tamam. Abi nereye gitti? Top nereye gitti ya?
Oo bak bir de bak bu var adamların, bir de bu pozisyonu var. O kadar. Başka da yok. İki tane. Bak bir de bu var. Bunu atsaydın bari. Diğerini kaçırsaydın. Of of. Of of of, ilerle, maç sonu röportajı vermeyeceğim, o durumda değilim. Sinirliyim ya. Sinirliyim arkadaşlar. Moralimiz çok bozuk. Ne taktik yapalım, ne yapalım, sizden bütün önerilerinizi bekliyorum. Umarım bu bölümde eğlenmişsinizdir. Bölümlerimizi Twitch yayınlarımızda çekiyoruz. YouTube'da videonun yayınlandığı günün akşamında Twitch yayınında oluyorum. Zaten anlamışsınızdır. Gelenler de oluyor. Çok teşekkür ediyorum gelen herkese ve videoyu izleyen herkese çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın Arden Papazyan ailesi.